iki bin yirmi bir yılında Türkiye ve dünya gündeminde ne oldu? Koronavirüs pandemisi. Pandemi dönemi varyantlarıyla birlikte tüm dünyada devam etti. Türkiye ve dünya genelinde Çin ve Alman aşıları uygulanmaya alındı. Türkiye'de Sağlık Bakanı Koca ve sağlık çalışanlarıyla aşılama başlandı. Joe Biden Amerika'da başkan oldu. Trump ile girdiği seçim yarışını kazanarak A B D başkanı olan Joe Biden'ın seçilmesinden sonra Trump yandaşları A B D Kongre binasını bastı ve bir hafta kadar süren baskının etkileri tüm dünya gündeminde yer buldu. Boğaziçi Üniversitesi rektör ataması. Melih Bulu Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atandı. Öğrenciler ve öğretim üyeleri tarafından birçok tepki alan olaylar çeşitli eylemlere neden oldu. altı ay sonra Melih Bulu görevden alındı. Katar ambargosu kaldırıldı. Körfez ülkeleri tarafından teröre destek verdiği gerekçesiyle Katar'a uygulanan ambargo Suudi Arabistan'ın kara, deniz ve hava sınırlarını açmasıyla kaldırıldı. TürkSat beş A uzaya fırlatıldı. SpaceX ile uzaya gönderilen TürkSat beş A uydusu Türkiye'nin beşinci nesil haberleşme uydusu olarak A B D'nin Florida eyaletinde bulunan Cape Canaveral üssünden fırlatıldı. Daft Punk dağıldı. Dünyaca ünlü Daft Punk grubu dağılışlarını sekiz dakikalık bir video ile tüm dünyaya duyurdu ve herhangi bir açıklama yapmadı. İstiklal Marşı'nın kabulü. yüzüncü yılı kutlanan İstiklal Marşı'nın kabulünü tüm Türkiye hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı okuyarak kutladı. Müsilaj vakası. Marmara Denizi müsilaja bulandı. Tüm halkın dikkatini çeken bu olay kısa bir süre sonra temizlik çalışmaları ve doğanın kendini onarmasıyla normale döndü. Pandemi varyantları. Varyant üstüne yeni varyantlar çıkaran pandemi dönemi alfa, beta, delta derken omikron ile varyantlar ve etkileri sürmeye devam etti. Metaverse evreni. Tüm dünya gündeminde yer alan Metaverse evreni bugünün iki boyutlu internetinin üç boyutlu karşılığı olarak yaşamımıza girdi. Facebook'un bağlı olduğu firmalar grubu Meta, Metaverse için senede on milyar dolar yatırım açıkladı. Coca-Cola, Gucci, Nike ve Adidas gibi markalarsa sanal dünyada ürün satmaya başladı. Myanmar'da ordu yönetime el koydu. Darbenin gerekçesi Kasım ayındaki seçimlere hile karıştırıldığıydı. Bir yıl süreceği açıklanan askeri yönetime karşı protesto gösterileri başladı. Ordu protestoları şiddetle bastırdı. Yüzlerce kişi öldü. Perseverance Mars'a indi.
NASA tarafından geliştirilen keşif aracı Perseverance Mars'a indi. Uzaya merakı olan birçok insan tarafından dünya gündeminde söz edildi. Evergreen Süveyş kanalını tıkadı. dört yüz metre uzunluğundaki yük gemisi küresel ticaretin aksamasına neden oldu. Avrupa ile Asya arasındaki en kısa deniz yolu neredeyse bir hafta kapalı kaldı. Sualtı kazma ve romorkörlerle çekme çalışmaları içeren operasyonla yirmi dokuz Mart'ta gemi kurtarıldı. Süveyş kanalını geçmek isteyen gemilerin oluştuğu yığılma yaklaşık bir ay sonra sona erdi. Şampiyon Beşiktaş. iki bin yirmi iki bin yirmi bir Türkiye Süper Ligi'nde şampiyon Beşiktaş Jimnastik Kulübü oldu. İsrail'den Gazze'ye hava saldırısı. İsrail ordusu Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda altmış altısı çocuk, otuz dokuzu kadın, toplam iki yüz kırk sekiz Filistinli hayatını kaybetti. bin dokuz yüz kişi de yaralandı. İsrail tarafında on üç kişi yaşamını yitirdi. İngiltere Prensi Philip Mountbatten yaşamını yitirdi. İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in eşi Prens Philip doksan dokuz yaşında yaşamını yitirdi. Philip, İngiliz kraliyet ailesinin en uzun ömürlü üçüncü üyesi ve şimdiye kadarki en uzun ömürlü prens oldu. Merkel görevi bıraktı. on altı yıllık Alman lideri Merkel, Alman başkanlığı görevini bıraktığını ve partisinden çekildiğini açıkladı. Yerine seçimlerde Olaf Scholz seçildi. Zenginler uzaya gitme furyası başlattı. Önce Virgin Galactic'in kurucusu Richard Branson, ondan sonra Amazon'un sahibi Jeff Bezos ve sonra SpaceX'in C E O'su Elon Musk kendi gemileriyle uzay seyahati yaptılar. Orman yangınları. Türkiye'de birçok yerde yangın çıktı. Antalya Manavgat'ta dört Temmuz'da başlayan yangın olayları on gün kadar sürdü. yetmiş beş bin hektarlık orman alanı yandı. Ülke genelinde büyük bir dayanışma örneği görüldü ve ağaçlandırma çalışmaları başlandı. Batı Avrupa ve Karadeniz'de sel felaketleri yaşandı. Yağışlar özellikle Almanya, Belçika ve Avusturya'da etkili olurken son altmış yılın en büyük sel felaketini yaşayan Almanya'da en az yüz elli altı kişi öldü. Avrupa genelinde ölü sayısı iki yüz elliye yaklaştı. Türkiye'de ise Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde başlayan sel felaketleri Karadeniz bölgesindeki birçok dere yatağını taşırarak birçok ilçeyi sular altında bıraktı. Altın madalya Mete Gazoz'a gitti. Pandemiden dolayı iki bin yirmi bire ertelenen iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında okçuluk branşında rakiplerini eleyerek birinci olan Mete Gazoz Türkiye'ye olimpiyatlarda gurur kaynağı oldu. Filenin Sultanları Tokyo ve Avrupa'da büyük başarılar sağladı. Avrupa Kadınlar Şampiyonası'nda üçüncü oldular. Taliban Afganistan'ı ele geçirdi. A B D'de yönetimin değişmesiyle Afganistan'daki askerlerini geri çekme kararı aldı. Taliban yönetime el koydu. iki bin yirmi bir yılında aramızdan ayrılanlar.
Psikolog ve yazar Doğan Cüceloğlu, usta oyuncu Rasim Öztekin, Yeşilçam'ın dev ismi Kartal Tibet, büyük usta Ferhan Şensoy ve yazar Sezai Karakoç aramızdan ayrılan isimler oldu. Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi. İlk imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi'nden çekilen Türkiye, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan karara göre Bakanlar Kurulu kararı ile iki bin on birde onaylanan kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi feshedildi. Mars'ta helikopter uçuruldu. NASA, Mars'a gönderilen helikopterin ilk kez başarıyla havalandığını açıkladı. Ingenuity başka bir gezegende uçurulan ilk hava aracı olarak tarihe geçti. El Salvador'da Bitcoin yasal. Bitcoin'i yasallaştıran ilk ülke El Salvador oldu. Orta Amerika ülkesi El Salvador, kabul ettiği bir yasa tasarısıyla dünyanın en popüler kripto parasını resmi para birimi olarak kabul eden ilk ülke oldu. Boksta ilk altın Busenaz Sürmeli'ye. Tokyo Olimpiyatlarında boksta kadınlar altmış dokuz kiloda Busenaz Sürmeli altın madalya kazandı. Ampute futbol milli takımı Avrupa şampiyonu oldu. Üst üste ikinci kez Avrupa şampiyonu olan Ampute futbol milli takımı Avrupa Şampiyonası finalinde İspanya'yı altı sıfır yenerek üst üste ikinci kez şampiyonluğa uzandı. Kanarya Adaları'nda yanardağ patladı. İspanya'nın güneybatısındaki Kanarya Adaları grubunda La Palma Adası'nda elli yıllık bir aranın ardından tekrar aktif hale gelen Cumbre Vieja yanardağı yaklaşık üç ay boyunca lav, kül ve volkanik gaz püskürttü. Türkiye gri listeye alındı. Fransa'nın başkenti Paris'te üç günlük toplantılarının ardından bir açıklamada bulunan Uluslararası Mali Eylem Görev Gücü, Türkiye'yi kara para aklama ve terörizmin finansmanı ile mücadele konusunda yeterince çaba göstermeyen ülkelerin bulunduğu gri listeye aldıklarını duyurdu. Dolar on sekiz T L'yi geçti. Türk lirası dolar karşısında en yüksek değer kaybını yaşayarak on sekiz nokta otuz bir T L'yi gördü. Yıl sonuna doğru yapılan ekonomik hamlelerle on liraya kadar gerileme sağlandı. Hapisteki gazeteci sayısı yine rekor kırdı. Dünya genelinde merkezi New York'ta bulunan Gazetecilere Koruma Komitesi yayınladığı yıllık raporunda iki bin yirmi birde mesleki faaliyetleri yüzünden hapiste bulunan gazeteci sayısının rekor kırarak iki yüz doksan üçe ulaştığını açıkladı. C P J'nin geçen seneki raporunda ikinci sırada bulunan Türkiye'nin ise altıncı sıraya gerilediği belirtildi. Atatürk Kültür Merkezi açıldı. on Şubat iki bin on dokuzda yenilenmek üzere temeli atılan Atatürk Kültür Merkezi iki buçuk yılda tamamlanarak Cumhuriyet'in doksan sekizinci yıl dönümü olan yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yeniden açıldı. Asgari ücret açıklandı. on altı Aralık iki bin yirmi iki yılı asgari ücret miktarı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı. iki bin yirmi iki yılı asgari ücret net dört bin iki yüz elli T L olarak açıklandı. Böylelikle asgari ücrete yaklaşık yüzde elli zam yapılmış oldu.
İyisiyle kötüsüyle geçen iki bin yirmi bir yılına güle güle derken iki bin yirmi ikiyi de selamlıyoruz. iki bin yirmi iki yılının sizlere sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle yeni yılınız kutlu olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok dikkat edin.